Bir şişe maden suyuyla yumuşacık açma poğaça yapıyoruz. bir çay bardağı ılık su, iki yemek kaşığı toz şeker, bir paket kuru instant mayamı ekleyip mayam aktif olana kadar karıştırıyorum. bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt ve bir şişe maden suyumu, bir buçuk tatlı kaşığı da tuzumu ekliyorum. Sonrasında unumu yavaş yavaş ekleyerek ele yapışan bir hamur elde edene kadar yoğuruyorum. bir tatlı kaşığı dolusu tereyağımı da ekliyorum. Hamurumu toparlayıp kırk dakika mayalanmaya bırakıyorum. Mayalanan hamurumu on altı bezeye bölüyorum. on altı bezeye yuvarlıyoruz. Yağlanmış servis tabağına alıyoruz. Üzerinde fırça yardımıyla her yerini yağlanmasını sağlayıp on beş dakika üzerini kapatıp dinlenmesini sağlıyoruz. Ufak pasta tabağı büyüklüğünde açıp içine rendelenmiş kaşar ekliyorum ve güzelce avuç içimle uzun şerit yapıyorum. Bu şekilde şeklini veriyorum ve sonrasında yağlı kağıt serilmiş tepsime yerleştiriyorum. Üzerine iki adet yumurta sarısı, üç dört damla pekmez damlatıp güzelce karıştırıyorum ve üzerine sürüp kırk dakika tepsi mayası yapıp yüz seksen derece ısıtılmış fırında kızarana kadar pişiriyorum.